Merhabalar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün benim birazcık konuşasım var. Yani daha doğrusu sanki dertleşesim var gibi, içimi boşaltasım var gibi. Şöyle, uzun zamandır üzüldüğüm, üzerine düşündüğüm bir konu var. O da harekete geçmek konusu. Harekete geçmekte gerçekten zorlanıyorum. Mesela bir şeyleri bekliyorum. Bir şeylerim olduğu zaman harekete geçerim diyorum. O zaman her şeyi yaparım falan diyorum. Ama onlar olduğunda, o imkanlara sahip olduğumda o imkanları hakkıyla değerlendiremiyorum. Ee, ve bu durum beni üzüyor ama sanki elim kolum bağla-, bağlanıyormuş gibi hissediyorum. Ee, çok fazla mesela sosyal medya içeriği tüketiyorum. Bazen bütün günümü sosyal medyada geçiriyorum. Sürekli içerik tüketiyorum. Ama aslında özünde içerik üretmek istiyorum. Bir şeyler paylaşmak istiyorum. Ee, bir şeyler yapabilmek istiyorum. Bunu yapamayışımın sebebi tanıdığım insanların beni yargılayacağını düşünmem. Beni en çok durduran şey bu. İşte, aa, böyle konuşmuşsun, böyle demişsin falan gibi rahat davranamayacağımı düşündüğüm için. Ee, o tarz şeyler söyleyecekler. İşte, aa, şöyle konuşmuşsun, şöyle yapmışsın, işte aslında sen böyle bir insan değilsin diyeceklermiş gibi hissediyorum. Ee, yargılanacakmışım gibi hissediyorum ve bundan rahatsız olduğum için de bir türlü harekete geçemiyorum. Aslında yapmak istediğim şey içerik üretmek, çizimlerimi paylaşmak, bir küçük işletme kurmak, ee, ve buradan yürümek istiyorum. Hoşça kal motorcu. Ee, buradan yürümek istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Sevdiğim işi işim haline dönüştürmek istiyorum. Ama o kadar zorlanıyorum ki, o kadar harekete geçmek beni o kadar zorluyor ki anlatamam. Yani neden bu kadar zorlandığım, neden kendimi bu kadar sabote ettiğimi anlamlandıramıyorum. Ee, mesela bir içerik üreteceksem şu anki gibi, şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. Yalnız olmak istiyorum. Çünkü etrafımda birileri olduğunda kendim gibi hareket edemiyorum.
Ee, içimdekileri rahat rahat anlatamıyorum. Ama sürekli de etrafımda birileri var. Yani o yalnız alanı, o boşluğu bir türlü kendimde oluşturamıyorum. Kendime bir, ne bileyim, bir atölye gibi bir alan oluşturmak istiyorum mesela. Oraya gideyim, işte çizimlerimi yapayım, çekeyim falan filan. Ki muhtemelen atölyem olduğunda da <laughs> atölyeye, atölyeye de gidemem. Yani, e, öyle demiyorum. E, estağfurullah. E, yani kendi alanım olsun istiyorum. Kendi alanım olduğunda daha rahat hissediyorum. Mesela şu an bir yere oturdum ve kimse yok. Şu an rahatlıkla kendim gibi olabiliyorum. Ee, biliyorum bu video izlen, izleyecek birileri, yani üç beş kişi izleyecek. Ama onlar izlediğinde daha farklı, e, onlar yanımda olduğunda daha farklı hissediyorum. Bu, e, bu durumu yaşayan vardır. Böyle, e, kendisini sabote eden, işte bir türlü harekete geçemeyen mutlaka vardır. Birkaç kitap bitirdim. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum bazı konularda. Bir de şu kitabı okuyayım dedim. Bunu aldım. Başladım. Başladım. Küçük bir parçasına başladım. Ee, yani ama kitabı okurken bile kendimi sabote edeceğim neredeyse. Birkaç gündür çok fazla içerik tükettim. Günümün neredeyse tamamını geçirdim. Dün akşam artık e, böyle içim sıkıldı yani bu durumdan. Ve bugün benim günümdü. Haftada iki günü kendime ayırıyorum. Böyle yalnız geçirmek istediğim iki günüm oluyor. Çok şükür, elhamdülillah. Böyle bir imkanım var. Ee, bu bugün de bir yenilenme olsun istedim benim için. Yani yeni bir sayfa açayım. Ee, bu sosyal medyada içerik tüketme işini artık içerik üretmeye dönüştürmeye başlayayım. Çünkü elimde gerçekten çok güzel imkanlar var elhamdülillah. Ee, bunları değerlendirmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Bir yandan çok heyecanlanıyorum, böyle kalbim ağzımda atıyor. Bir yandan hareketsizliğim beni daha da çökertiyor gibi gibi şeyler. Yani anladınız beni diye düşünüyorum. Ee, bu video böyle bir video oldu. Kısa bir video olacak ama iç dökmek istedim. Ee, belki yolumu aydınlatacak olan olur aranızda. Belki bana bir fikir verecek olan olur. Ee, O yüzden paylaşmak istedim. Bir yerden başlayayım dedim. O da bu. <laughs> Ee, sürekli başlıyorum ama. Sürekli başlıyorum. Yani bu başlama huyumdan da vazgeçmem lazım. Artık sürdürme alışkanlığına devam edebilmem lazım. Sürdürme alışkanlığı kazanmam lazım. İstikrar kazanmam lazım. İrade kazanmam lazım. Kendimi bu konuda güçlendirmem lazım. Pek çok konuda son yıllarda kendimi güçlendirdim. Bazı konularda da zayıf düştüm tabii. Ama e, bu, bu konulara artık daha fazla dikkat etmem gerekiyor. Her şey için şükürler olsun. Yaşadığım her şey için elhamdülillah. Ve inşallah daha iyi bir insan olmak, daha iyi bir hayat sürmek de nasip olsun diyeyim. Ve bu şekilde kapatayım videoyu. Size buraya geldiğim aracı göstereyim mi? Çok havalı bir araçla geldim. <laughs> Bakın bu. Bu benim buraya geldiğim aracım. <laughs> Ve şu arkada daha havalı araçlar var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Güzel bir gündü. Güzel bir başlangıç olacak diye düşünüyorum. Ee, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın. Birazcık utandım. Kusura bakmayın.